Allah'ım sen bana yardım et. Ne olur.
Nilay! Ne oldu sana? Ne bu hal kızım?
Sönmez Hanım. Mustafa.
Mustafa'ya bir şey mi oldu?
Hayır, boşayacak beni.
Aman Nilay. Ay sırılsıklam olmuşsun. Hadi gel. Gel. Ağlama, sakin ol.
Nursema evde yok.
Gel bize çıkalım.
Yok, yok.
Hadi. Yok deme bak, bebeğin de sen de hasta olursunuz. Burası çok soğuk. Hadi çağır şu asansörü. Şuraya binelim.